Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Castle Crush'la karşınızdayım. Evet arkadaşlar, zafer sandığını tamamlayacağız. Yani zafer sandığı açacağız. Şu anda Wi-Fi full çekiyor. Ara sıra bir 3 çekebilir. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Sıfırdan yeni hesap açtım. Kupa kasıyorum. Amacım hep şeyde. Bu hesapta sıfır kasarak şey yapacağım. 3000 kupa olmaya çalışacağım. Zor biraz ama 3000 kupa olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra ara sıra domuz sandığı falan açarım. Bugünlük böyle bir video atacağım. Bu haftalık, bugünlük işte. Öbür türlü hangi videomu atacağım şu an bilmiyorum. Hangi video atacağım falan. Onu biraz düşüneceğim. Ondan sonra ne atacağımı bulurum video olarak. Evet, şu anda Wi-Fi'miz gördüğünüz gibi bir 3 bir 5 çekiyor. Zaten 3 yükseğin, ben mi yanlış sayıyorum lan yoksa? 3. Hem 5 diyorum hem de 3 diyorum. Nasıl oluyor? 5 veya 4 işte bir şey var işte. Tam olarak şu anda 4 veya full işte, full yapıyor işte. Eğer bir tık düşerse yavaşlar zaten oyun. Evet, şu anda bir dakikadır boş boş bir şeyler konuşuyorum. Bakalım hangi kart gelecek. Bir kart bekleyeceğim. Evet, hemen attım şöyle iki tane. Bir tane daha attım. Sonra bir şey değiştireyim. Belki bomba falan atar. Atacak zaten. Atsın, şeyi bir yapacağım. Bas şöyle öfkeyi. Çok güzel. İlk maçımızı aldık. Son bir maçımız kaldı. Son bir maçta şey yapacağım. Oynayayım. Ondan sonradan da bir şeyler falan yaparım. Video biraz kısa olacak galiba. Evet. Birkaç dakikalık sessizliğe büründüm.
İnfazcı kafa kesmenin yanı sıra yemek yapmayı da sever. Vay canına. Başarılı bir mesleğe sahip kardeşimiz. Lan niye kafalardan çorba mı yapıyorsun oğlum, ne yapacaksın? Mesela kelle paça falan yapabilir. Olabilir. Ha, Türk geldi. Ne diyorsun? Şöyle şunları bas. Abi black metal gelmiyor ki. Geldi, çok güzel. Bas lan oğlum öfkeyi. Al orayı. Aldı. Kardeşim attığın kart yanlış bir yerde. Evet. Şu anda zafer sandığımızı açacağız arkadaşlar. Bu arada hileli oynuyorum. Ve üzücü bir haberim var arkadaşlar. Üzücü müdür nedir? En çok izlenen hileli Clash Royale oynadığım video telif yedi ve YouTube'dan kaldırıldı. Tabi neden diyeceksiniz. Bir hileli oynadığımdan dolayı. Evet, okçu kabiliyeti açtık sıradan. Kart olarak. Evet arkadaşlar. 300 ne? 2 seviye domuz sandı 300 ne? Ben 200 bekliyordum. Evet arkadaşlar, videom kısa oldu. Ya şundan bir tane sandık açayım, olur olmaz. Videom kısa oldu. Video kısa olduğundan dolayı da sizlerden özür diliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.